Peki salon hayatından memnun mu? Keyifler yerinde mi? Şimdi çok eğlenceli bir sahne var. Ve sonunda da muhteşem bir roman havası var. Dans etmek, oynamak serbest. Kimler var acaba roman oynayacak? Şöyle bir elleri göreyim. Evet, bayağı bir var. Peki hep beraber eğleneceğiz. Gırgıriye'den bir sahne izleyeceğiz. Bu sahnede Alican ve Burcu oynayacaklar. İlk önce neler söylemişler bir izleyelim bakalım.
Geçen hafta jüriden beklediğim e, oyları almadım ama tekrar e, oyunumu izlediğim zaman aslında çok doğru eleştiriler aldığımı fark ettim. İkinci olduğumu öğrendikten sonra kulise indiğim zaman öyle e, çok büyük e, tebrikler almadım. Yüzüme bakıp geçen arkadaşlarım da oldu ama bunları normal karşılıyorum. Çünkü onlar da jüriden yüksek oy aldıkları zaman ben de açıkçası gidip ben de tebrik etmedim.
İlk çıkmanın vermiş olduğu şeyle hani jüride biraz galyane geldi aslında aldığımız puanlar. Yani ben Nurgül Yeşilçay bana doksan verdiği zaman hani görmüşsünüzdür gözlerim bir döndü nasıl doksan diye.
doksan veriyorum.
doksan. Oo, bol notlu bir jüri üyesi.
Canlı yayına kadar aslında hepimiz işin biraz geyiğindeydik açıkçası. Yani e, işin ne derece ciddi olduğunu hep biliyorduk ama bence tam kavrayamamıştık.
Hepiniz zaten çok iyi biliyorsunuz. Güllü ile Baryam'ın hikayesi. Alkışlarınız Burcu ve Alican için.
Abi kaynana ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize biz birbirimizi çok sevdik.
Güllü!
Kaçıyoruz.
Kız Güllü! Neredesin kız? Cevap veremem bana. O adam sana elini sürdü mü, sürmedi mi?
Ekmek çarpsın sürmedi derim. Ulan sen ne laf anlamaz adamsın be.
Vururum onu.
Üf, sarhoşsun sen Meryem.
Kim? Ben mi? Gülerim sana. Bir kere içki beni hiç çarpmaz.
Belli oluyor pis ayyaş. Meryem, seni ilk kez sarhoş görüyorum ha.
Efendim. Ben de.
Neden bu kadar içtin peki?
O adam sana asıldı da ondan bu kadar içtim.
Oğlum onun asılmasından ne olur be? Ben yüz vermedikten sonra.
Sen yüz vermedin değil mi Güllü?
Vermedim be. Verir miyim kız hiç?
İnanıyorum sana.
İnanacaksın tabii ulan. Yoksa başka türlü evlilik mi olurmuş?
Olmaz. De evlili be.
Neyden bahsedersin sen? Ne evliliği?
Evleniyoruz ya.
Ne zaman?
Evet. Ulan sen bana evlenme teklifi etmedin mi?
Ne ettim ne ettim?
Evlenme teklifi canım.
Allah ben ne ettim?
Ulan pis şupar, pişman mısın yoksa?
Bana bak. Ben eskisi gibi fakir olsam da sen geri döner miydin bana? Sana diyorum zilli gacı. Eskisi gibi yoksul olsam da döner miydin bana?
Düşünürdüm.
Nasıl düşünürdüm?
Basbayağı düşünürdüm. Derdim ki aynen eskisi gibi olsan demek ki bu heriften bir alt olmaz derdim. Sevsem bile dönmezdim belki.
Alanane söylüyor yani.
Söylüyorum canım. Ama bak aferin kız sana. Sen kendini adam ettin, yetiştirdin. Şimdi bütün parayı pulu bir hayır kurumuna bağışlasan. Desen ki gel kız Güllü, iki çulsuz dönelim mahalleye desen. Gelir ulan seni.
Aşıktan ölürüz be.
Hiçbir şeycik olmaz. Var ya.
Güllüm.
Seviyorum ulan seni.
Ben de seni. Evleneceğim kız senden. Kimseye muhtaç etmeyeceğim seni. Evimiz bile olacak. Her bir şeyimiz olacak.
Gene eski günlere döndük desene be.
Aynen öyle. Yoksulluk çektirmeyeceğim ama artık kız. Her bir şeyimiz olacak. Bana.
Evimizde olacak mı ulan?
Kız o da olacak be.
Otomobilimizde olacak mı peki?
Olur neden olmasın.
Evde kocaman cip.
Yok deve. Almışken vapur alalım. Ulan az önce bütün parayı kenara bırakmadık mı? Ne hemen uçarsın anası kılıklı.
Adamı karıştırma Meryem. Ulan su koy vermesene hemen. Bırak. Madem hayal kuruyoruz. Olmuş gider bir şeyciğimiz olsun be.
Harbi be. Olmuşken gerçekten de olsun. Alayım sana bir tane otomobil. Yazdırayım arka tamponda da kocaman güllüm diye.
Arka cama da iki kırlet. Ellerimle örerim ha.
Gezdireyim sana bütün Avrupa'yı.
Avrupa'yı mı?
Avrupa'yı tabii ya.
Ana.
Edirne, Çorlu, Tekirdağ, Keşanlı. Alayını gezelim anasını satayım.
Ben de satayım be.
Koy kız şuradan bir roman kasetini oynaya oynaya gidek.
Roman kasayı mi?
Roman kaseti tabii be Allah.
Aman! Dare, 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 dare. Ah, ah. Komşu komşular, düğünümüz olsun bugün. Haydi.
Baba neredesin be?
Haydi.
Divarla gazoz, adımı ezberlersin. Allah cezası herif.
Haydi be. Haydi.
Be.
Dön.
Haydi be! Gel kız buraya. Seni gidiyor benim adayım. Haydi be! Hey vereyim peki. Haydi iki iki. Haydi. He. Haydi be! Oyna! Oyna! Attım içeri. Oh! Yandan! Attım bak. Haydi!
Neydi çocuklarımız?
Peki. Efendim. Evet.
Hemen.
Hemen bir soru.
Alican, sen roman mısın?
Ben de Burcu için aynı şeyi düşündüm.
Ha? Var mı?
Yok.
Gel Burcu, biraz gel.
Romanlık yok.
Ha?
Ee, ama iki sene kadar halk dansları ekibinde seksen beş kişilik bir ekipte solist olarak oynadım.
Bir şey söyleyeceğim Müjdan. O kadar doğru bir soru sordunuz ki. Etraf çok kalabalık oldu ve onların romanını tam izleyemedik. Bir dakika daha bir, bir dakika izleyelim mi?
İnanılmaz. Evet, bir de çok çok da çekmediler onu tek. Evet.
Evet ya, şöyle güzel bir roman oynasınlar mı bize? Gerçekten güzel çünkü.
Gelin yanıma. Beğendiniz mi?
Şimdi ben dayanamayacağım. Ben dayanamayacağım. Sinan çok kızacak biliyorum. Alican'ı çok beğendim. Çünkü geçen hafta az kaldı eliyorduk değil mi?
Ha, öyle mi?
İkimiz de çok az puan verdik. Ben hayatımda bu kadar seksi roman oynayan adam görmedim. yüz puan.
yüz puan geldi Müjde Ar'dan.
yüz puan. Ona da seksen beş veriyorum.
seksen beş de Burcu için çok teşekkür ediyoruz Müjde Hanım'a. Sinan Çetin neler söyleyecek?
Şimdi aslında ikisinin de e, bu, bu yarışmada en çok şansı olanlar arasında olduğunu görüyorum. İkisinin de yüzünde çok önemli e, özel taraflar var. Yani star şöyle, ikisi mesela Alican'ın yüzünde bir starda olması gereken mahcubiyet var.
Neler bunlar Sinan abi?
Yani sahnedeki duruşu seyircide sempati yaratıyor. Bu çok önemli bir şey. Kızımız zaten çok güzel bir kız. Elke Sommer'i hatırlatıyor eskiden, hatırlıyor musun?
Hmm, doğru. Doğru.
Kimi dediniz?
Haldun abi, Elke Sommer'i hatırlıyor musunuz?
Evet ama kimse hatırlamaz herhalde.
Herkes
<laughs>
Sizin jenerasyon.
on ver.
Elke Sommer İsveçli yıldızdı değil mi? Sinema yıldızı.
Çok,
Alman, Alman.
Alman asıllı ama İsveç'te meşhur oldu galiba.
evet, çok, çok güzel yüzü var.
Alman.
Çok güzel yüzü var. Ve yüzünün güzelliğinden dolayı da kendini kasıp yok ben komik olmayacağım, işte roman oynamayacağım yapmıyor. Gerek büyük bir sahne özverisiyle, büyük bir cesaretle ele alıyor karakteri. O yüzden kendisini tebrik ediyorum.
Çok doğru.
Yani yüzümün güzelliğinden kendimi kasım kasım kas, kasıyorum demiyor. O yüzden tebrik ediyorum.
Çok güzel. Puan da alalım mı sizden?
yetmiş yetmiş veriyorum.
yetmiş yetmiş geldi Sinan Çetin'den. Teşekkür ediyoruz Nurgül.
Aman ben de bu kadar çok konuşunca yüz yüz diyeceksin zannediyorum.
Evet ya, sıfırcı abi.
Yok kasılmıyorsun, yok güzelsin, herkes on versin deyip.
Bir tane daha oynasak yükselmez mi?
Sıfırcı Sinan.
Atayım bir göbecik daha.
Vallahi
Verirsin
Aba be.
be atalı bir tane daha.
sen bize yüz.
Beşir puan daha alırız belki.
Olma mı bir Sinan Paşa?
Sinan Paşa.
Olma mı be?
Arttır arttır hadi şu puanı.
Os- Osman bir şey soracağım. yetmiş büyük bir rakam değil mi abi? Çok önemli bir
E
Abi sen
rakam değil mi?
yetmiş büyük bir rakam.
Ver bir seksen.
fakir, sen, sen
Ver bir seksen çocuklara.
Sen onunla oyna bakayım, vereceğim. Bu oynayabilir mi bir tane roman tek başına?
İsterse memnuniyetle tabii ki.
O çocukla oynasana be.
oynuyor işte zaten bak.
Ay oynayamıyorum. Nerede iğrenç. <laughs> Ne olur ne olur. <laughs>
Ama bu çok başarılıydı bence Nurgül Yeşilçay. Ne diyorsunuz?
Bak ben de çok güzel oynayabilirim.
Oynayacak mısınız? Bence bak dedi ki haftaya söz mü?
Haftaya çalışayım geleyim.
Bakın şahitsiniz. Şahitsiniz. Sözü aldık Nurgül Yeşilçay'dan, haftaya muhteşem bir şov var. Gelin arkadaşlar yanıma. Peki yetmiş yetmiş kararımız son kararınız mı? Emin misiniz? Peki.
Ee, Nurgül Yeşilçay.
Bence ikisi muhteşemdi. Yani ikisi de muhteşemdi. Ee, gayet başarılılardı. O kadar başarılılardı ki bence çok konuşmaya da gerek yok. Yani Burcu çok iyiydi, Alican çok iyiydi. Çok yakışmıştı. Ben bu yakışmıştı lafını hiç anlamamıştım bugüne kadar. Bugün anladım. Gerçekten çok yakışmış ikisine de. Ben de çok düşündüm ikisi de romanlık var mı acaba diye. Özellikle Burcu'nun hiç e, şeyi bozulmadı. Konuşması bozulmadı. Alican'ın arada gitti geldi ama. <laughs> E, ikisini de çok beğendim. Muhteşem enerjilerdi, muhteşemdi. O yüzden yüz ve yüz veriyorum.
yüz ve yüz geldi. Harika puanlar gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Haldun abiye dönüyorum. Nasıl buldunuz Haldun abicim?
Ben ikisinde pampişi oldum, doğru mu? Doğru. <laughs> Harikaydılar.
İ- İnanamıyorum. Haldun Dormen pampiş oldu.
Artık pampişiniz ben.
Pampişleriniz mi, siz mi pampiş oldunuz?
Ben pampiş oldum. Hangisi o?
Pampiş oldunuz siz. İnanamıyorum.
Sen oldun.
İnanamıyorum.
Pampiş hayran değil mi? Hayran değil mi pampiş?
Hayran.
Nurgül'cüğüm.
Hayran.
Hayran hayran, evet.
Ha ben pampiş oldum, tamam.
Evet.
Tamam.
Bundan sonra size Pampiş Haldun diyecek.
<laughs> Size böyle pampişe can kurban diyor Alican bu arada.
Estağfurullah, kullanabilirsin artık pampiş olarak.
Teşekkür ediyoruz Haldun Dormen'e de. Eğer sizler de Burcu ve Alican'a oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza Burcu için Burcu yazıyorsunuz, Alican için Alican yazıyorsunuz ve on yirmiye gönderiyorsunuz. Bir kez daha alkışlıyoruz. Ha bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Çok güzel.
Burcu bir şey söyleyecek.
Ee, bu güzel oyun için Pelin Su hocamıza ve Nur hocamıza çok çok teşekkür ederiz.
Ben de çok ufak bir şey söyleyeyim.
Tamam, peki.
Ee, ben de oynarken bu tülbentin sahibi Funda Kılıç'a çok teşekkür ediyorum. O benim roman e, partnerimdir. Ona buradan sevgiler, saygılar.
Peki. Herkese selamlar. Teşekkürler gitti.